Giresun ikinci Organize Sanayi Bölgesi son yirmi üç yılda yeni yapılan yüz seksen tane organize sanayi bölgesinden bir tanesi. Organize sanayi bölgelerinin sayısı yirmi üç yıl önce yüz doksan bir iken bugün üç yüz yetmiş bir. Yeni yapılan yüz seksen tane organize sanayi bölgesi var ülkemizde. Giresun ikinci Organize Sanayi Bölgesi de bunlardan bir tanesi. Toplamda kırk sekiz hektardan oluşuyoruz. Bugün itibariyle aktif otuz yedi tane fabrikamız var. Tabii bu fabrikalar e, aktif olduğu sürece bölgede enerji ihtiyacı, ülkede de enerji ihtiyacı ortaya çıkıyor. Cumhurbaşkanımızın her zaman söylediği gibi enerjide tam bağımsız olup ekonomide de tam bağımsız bir ülke yolunda hızla ilerliyoruz inşallah. Bu gördüğünüz bölgede yaklaşık on üç sene önce bir avlak bölgesiydi. Bugün itibariyle hamdolsun on beş milyon kilovatın üzerinde elektrik tüketiyoruz. Tabii elektrik tüketimi aynı zamanda bir enerji ihtiyacını da ortaya çıkarıyor. Ve biz bu noktada güneş enerjisinden falan sağlam destek alınması noktasında elimizden geleni yapıyoruz. Organize sanayi bölgemiz içerisinde bugün sekiz fabrikamızda, ki bu rakam aşağı yukarı organize sanayi bölgemizde tüketilen elektriğin neredeyse yüzde on yedisine, yirmisine tekabül ediyor. Güneş enerjisinden üretiyoruz. Sayıları hızla artıyor. Özellikle kalkınma ajansları tarafından ve firmalarımız tarafından da bu iş benimsenmiş durumda. Biz de bu yönde çok ciddi gayret sarf ediyoruz. Dediğim gibi bugün itibariyle Giresun ikinci Organize Sanayi Bölgesi'ndeki tüketilen elektriğin yüzde on yedisi güneş enerjisinden sağlanıyor. Allah izin verirse bu sayıyı da artırma çabası içerisinde çalışmalarımız devam ediyor. Takip ettiğimiz özel bir çalışmamız var. Yine bu organize sanayi bölgemizin Türkiye'deki bütün organize sanayi bölgelerinde olduğu gibi yeşil O S B olması yönünde bir çalışmamız var. Bir ekip ruhu içerisinde I S O on dört bin bir ve I S O elli bin bir belgelerini kazandırmak için organize sanayi bölgelerimize çalışmalarımız yürütülüyor.